Merhaba, benim adım Bahar. Adım gibi içimde de hep bir tazelik, bir merak vardır. Çocukken en sevdiğim şey toprağa oturup otlarla, taşlarla oynamaktı. Gerçi hala seviyorum. Belki de bu yüzden benim için büyümek hiçbir zaman tam anlamıyla gerçekleşmemişti. Ben hep biraz çocuk, biraz da meraklı kalmıştım. Küçükken evcilik oynamayı çok severdim. Çünkü o oyunun içerisinde bir düzen, bir sıcaklık, bir yuva hissi vardı. Belki de en çok ona özenirdim. O zamanlar evliliğin ne demek olduğunu tam anlamıyla bilmezdim. Sadece mutlu bir evin, gülümseyen bir kadının ve yanında duran bir adamın hayalini kurardım o kadar. Neyse, aradan bayağı bir zaman geçmişti ve artık yaşım da büyümüştü. Ama içimdeki o çocukluk merakı hiç geçmemişti. Hala insanların birbirleriyle nasıl eş olduklarını, bir ömür boyu aynı çatının altında nasıl yaşadıklarını merak ediyordum. Ve belki de bunu biraz fazla merak ediyordum. O yıllarda hayatımda mahalleden bir arkadaşım olan Mert vardı. Benden üç yaş kadar büyüktü ve olgun görünürdü. Yürüyüşü bile insana güven verirdi. Bana bazen "Sen galiba hiç büyümeyeceksin" derdi. O böyle söyleyince ben de çocukça gülüp geçerdim. Ama ona karşı içimde tam olarak adını koyamadığım bir yakınlık da vardı. Bir günde Mert'in ailesi şehir dışına gitmişti. Bana da evde kimse yok, gel biraz sohbet falan ederiz demişti. Ben de saf bir rahatlıkla kabul etmiştim. O zamanlar onunla zaman geçirmek bana huzur veriyordu. Ne de olsa o yıllardır tanıdığım birisiydi. Ev çok sessizdi. Pencereden içeriye giren ışıksa yerde ince bir çizgi oluşturuyordu. Mert bana sen otur ben bir şeyler hazırlayayım demişti. Bense gülümseyerek ben yaparım demiştim. O an aklıma çocukluğumuzun evcilik oyunları gelmişti. Her şey o kadar çok benziyordu ki anlatamam. Yemeği hazırladıktan sonra da oturup yemiştik. Sonra Mert televizyonu açmıştı ve birlikte izlemiştik. Ama o sessizliğin içerisinde bir şey vardı. Sanki havanın ağırlığı değişmişti. Ben fark etmeden içim kıpır kıpır olmuş, kafam karışmıştı.
Bir yanım gitmek isterken tuhaf bir şekilde diğer yanım kalmak istiyordu. O an çocukluğumla gençliğimin arasındaki bir çizgide durduğumu fark etmiştim. Meğer o çizgi ne kadar da inceymiş. Bir adımda geçiliyor, bir bakışta da her şey siliniyormuş. Ben o gün çocukluktan gençliğe adım atmıştım. Mert, evcilik oynuyoruz diye benimle evli eşlerin yaptığı şeylerin çoğunu yapmaya başlamıştı. Yemek faslı, ardından televizyon izleme faslı, en sonunda da birlikte uyuma faslı. Ama birlikte uyumaya gittiğimizde işler yavaşça karışmaya başlamıştı. Mert birden bir yerlerimi kurcalamaya başlamıştı. Ama işin tuhafı yaptıkları benim de hoşuma gidiyordu ve kendimi olayın akışına bırakıyordum. Bir süre bu böyle devam ettikten sonra ise ben bir anda keskin bir acıyla kendime gelmiştim. O an Mert'in beni kadın yaptığını ve masumiyetimi elimden aldığını anlamıştım. Mert'e sen ne yaptın diye sorunca da işte şimdi gerçekten seni karım yaptım diye bir cevap almıştım. Tabii bu cevabın ardından da ben ne yapacağımı bilememiştim. Mert'e hiçbir şey söylemeden de eve gitmiştim. Çünkü yaşadıklarımızdan garip bir şekilde ben de keyif almıştım. O günden sonra da hiçbir şey eskisi gibi olmamıştı. Benim için zaman biraz daha ağır akmaya başlamıştı. İçimde yeni duygular yeşermişti. Ama aynı zamanda bir korku ve bir utanç da vardı. Kime ne anlatabilirdim ki? Bunu kimse anlayamazdı. Mert'le aramızda artık konuşmadan anlaştığımız bir bağ vardı. Sözcüklerle değil, her şeyi sessizliklerle yaşıyorduk. Aradan günler, aylar geçmişti. Zamanla da aramızdaki bu bağ gizli bir anlaşmaya dönüşmüştü. Herkesin gözünde biz sadece iki arkadaştık. Oysa ben çoktan onun kadınına dönüşmüştüm. Ama bu dönüşüm bir binde olmuş gibi değildi. Oysa içimdeki çocuk o gün orada kalmıştı. Mutfakta kola bardağını tutan ve gülümseyen o saf halimi. Geriye dönüp baktığımda bir daha hiç bulamamıştım. Ardından da yıllar birbirine karışmıştı. Artık Mert'le gizli bir dünyamız vardı. Kimseye söz etmediğimiz, sadece bakışlarımızla yaşadığımız bir dünyaydı. Bu gizlilik bir yandan koruyucuydu, bir yandansa ağır bir yük gibi üzerime çökmüştü. Çünkü resmen onun kapatması gibi olmuştum. Bazı gecelerde de kendi kendime acaba bu doğru mu diye soruyordum.
Ama sonrasında da o soruyu içimde sustururdum. Çünkü cevabını duymaya cesaretim yoktu. Yedi yıl boyunca da bizim bu yaşadıklarımızı hiç kimse fark etmemişti. Herkes bizim için sadece yakın arkadaşlar demişti. Oysa ben kendi içimde çoktan bir ev kurmuştum. Sessiz, saklı ama içerisinde hem sevgi hem de gölge taşıyan bir ev kurmuştum. Çünkü onunla yaşadığım hiçbir şeyden pişman değildim ve ona karşı yoğun duygular besliyordum. Sonra bir günde Mert bana bir yüzük uzatıp artık gizlenmemize gerek kalmadı demişti. O an neler hissettiğimi tarif etmek çok zordu. Bir yanım sevinçle doluyken diğer yanım tuhaf bir hüzünle kaplıydı. Çünkü o teklif aynı zamanda geçmişin üzerini örten bir perde gibiydi. Artık her şey resmi olacaktı. Ama ben gerçeği biliyordum. Bizim hikayemiz çoktan başlamıştı. Hem de hiç kimsenin bilmediği bir zamanda başlamıştı. Sonra aileler işin içerisine girmiş, isteme yapılmış, hemen ardında da nişan takılmıştı. Şimdi ise düğün günü yaklaşıyordu. Herkes ise heyecanla hazırlık yapıyordu. Annem bazen bana "Kızım artık Mert'in eşi oluyorsun" diyordu. Bense gülümseyerek içimden "Ben zaten yıllardır onun eşi değil miyim?" diye geçiriyordum. Ama tabii bunu hiç kimsenin bilmemesi gerektiğini de çok iyi biliyordum. Bazen aynaya baktığımdaysa artık o çocuk Bahar'ı göremiyordum. Yerine başka birisi, gözlerinde hem huzur hem de sır taşıyan bir kadın geçmiş oluyordu. Ve o kadın da bazen bana bazı oyunlar büyüyünce bile bitmiyor diye fısıldıyordu. Belki de hayat çocukken oynadığımız o oyunların sadece büyümüş haliydi. Roller değişiyordu ama hisler hep aynı kalıyordu. Merak, sevgi, korku, gizem. Belki de bu duyguların hepsi hep aynı masanın etrafında oturuyordu. Ben artık büyüdüm mü? Emin değildim. Bazen hala o çocuk Bahar gibi otların arasında oynamak istiyordum. Bazen de aynada bana bakan o olgun yüzü tanımakta zorlanıyordum. Ama şunu da çok iyi biliyordum. Her insanın içerisinde bir oyun kalıyordu. Ve bazı oyunlarda eninde sonunda insanın kaderine dönüşüyordu.
Merhaba, benim adım Hakan. Ben Mersin'in küçük bir köyünde yaşıyorum. Ailem gibi ben de tarımla uğraşıyordum ve evin tek oğluydum. İki tane ablam vardı ama onlar da yıllar önce evlenip kendi yuvalarını kurmuşlardı. Annemle babam yaşlandığı için de tarladaki işlerin çoğu bana kalırdı.
Ben sabahın erken saatlerinde bahçeye gider, akşam hava kararıncaya kadar da çalışırdım. Çünkü bizim maddi durumumuz pek iyi değildi ama ben elimden geldiğince çabalar, ailemi geçindirmeye çalışırdım. Hayatım Zeynep hayatımın merkezine oturana kadar da hep böyle sade ve yorucu geçmişti. Zeynep'le çocukluğumuzdan bu yana tanışıyorduk. Aynı köyde büyümüş, aynı sokaklarda koşuşturmuştuk. Zamanla da aramızda bir bağ oluşmuş, büyüdükçe de bu bağ sevgiye dönüşmüştü. Onu gördüğüm zaman kalbim hızla çarpmaya başlar, yüzüne bakmaya bile utanırdım. Ama o da beni seviyordu, bunu biliyordum. Lakin ailelerimiz bir türlü anlaşamazlardı. Çünkü ikimizin ailesi farklı tarikatlara mensuptu, aralarındaki fikir ayrılıkları yüzünden selamı bile kesmişlerdi. Bu yüzden Zeynep'le gizli saklı görüşmek zorunda kalıyorduk. Her buluşmamız bizim için bir riskti ama o riski göze alıyorduk çünkü birbirimizden vazgeçemiyorduk. Bir günde artık bu gizliliğe bir son vermek istemiştim ve ona "Artık yeter, seni isteyeceğim" demiştim. Bir an gözleri parlamış, heyecandan elleri titremişti ve bana "Gerçekten mi?" diye sormuştu. Ben de "Evet, artık saklanmak istemiyorum" demiştim. Zeynep ise hemen ailesiyle konuşmaya gitmişti. Ancak hiçbir şey beklediğimiz gibi olmamıştı. Babası çok sert bir adamdı, hemen karşı çıkmıştı. Ama yine de nezaketen bizi davet etmişlerdi. Biz de annem ve babamla birlikte Zeynep'lerin evine gitmiştik. Bir süre oturup kahvelerimizi de içmiştik ama havadaki gerginlik hissedilebiliyordu. Kızlarını istediğimizde ise babası yüzümüze bile bakmadan olmaz demişti. Sonra da bizi uğurlamıştı ama aslında bizi resmen kovmuştu. Babam o gün eve dönerken çok sessizdi. Bense öfkeliydim ama umudumu da kaybetmek istemiyordum. Günlerce de babama baskı yapmıştım. Bir kere daha istemeye gidelim demiştim. Babamsa önceleri pek yanaşmamıştı ama sonra beni kıramayıp tekrar gitmişti. Fakat sonuç yine değişmemişti. Bu defa Zeynep'in babası iyice sinirlenmişti. Bir daha bu kapıya gelmeyin diyerek bizi resmen dışarıya atmıştı. Babamsa yolda yine tek kelime etmeden yürümüştü. Eve vardığımızda ise sadece bir daha ben o kızı istemeye gitmem demişti. Ve konuyu böylece kapatmıştı. Ama benim için hiçbir şey kapanmamıştı. Bir gün tarlada çalışırken de Zeynep çıka gelmişti. Yüzü solgundu ve bana konuşmamız lazım demişti. Biz de kenardaki ağacın altına oturup ailelerimizin inadından, çaresizliğimizden, geleceğimizden uzun uzun konuşmuştuk.
Fakat konuşurken bir yandan da farklı duygulara kapılmaya başlamıştık. İstemsizce de birbirimize yaklaşıyorduk. O an ikimiz de duygularımıza yenik düşmüştük. Daha önce birkaç kez el ele tutuşmuş, birbirimize sarılmıştık. Ama o gün çok farklıydı. Ne kendimizi durdurabiliyorduk, ne de ne yaptığımızın farkındaydık. Sadece o an duygularımızı serbest bırakmış ve birbirimize tamamen teslim olmuştuk. Bir süre sonra da o ağacın altında, o toprak kokusunun arasında kan ter içerisinde birbirimizin olmuştuk. Bunu yaparken, yani olayı yaşarken ikimiz de inanılmaz bir keyif almıştık. Ama her şey bittikten sonra ortama bir sessizlik çökmüştü. Zeynep ise gözlerimin içine bakıp, "Peki şimdi ne olacak?" diye sormuştu. Ben de artık bunun dönüşü yok, evleneceğiz demiştim. Zeynep de başını öne eğmiş ve inşallah diye fısıldamıştı. O günden sonra ise ilişkimiz daha da derinleşmişti. Onunla her buluşmamızda aynı yakınlıkları yaşıyorduk. O anlarda dünyada sadece ikimiz varmışız gibi hissediyor, yaşadığımız şeyin tadını çıkartıyorduk. Fakat bu durum sonsuza kadar böyle gizli kalamazdı. Bir karar vermemiz gerekiyordu. Ben de bir gün bütün cesareti toplayıp Zeynep'e birlikte kaçalım mı diye sormuştum. Zeynep ise gözlerini kaçırarak ben bunu babama yapamam, başka bir yol bul, babamın gönlünü al demişti. Ama ne yaparsam yapayım o adamı ikna edememiştim. Aradan günler, haftalar, aylar geçmişti. Artık Zeynep'in babasını ikna etmeye çalışmak beni de yormuştu. O gün sabahta Zeynep yanıma gelmiş ve bu işin bir çaresini buluncaya kadar beni göremezsin demişti. Ardından da arkasına bile bakmadan gitmişti. Gidiş o gidişti. Onu bir daha da görmemiştim. Aylar sonra da nişanlandığını duymuştum. Babası Zeynep'i başka birisiyle nişanlamıştı. O an kalbim paramparça olmuştu. Zaten hemen ardından da düğünleri yapılmıştı. Ama kader bu ya. Damat kısa bir süre içerisinde Zeynep'in geçmişini, yani beni, her şeyi öğrenmişti. Onu da ailesinin yanına geriye göndermişti. Bu olanlardan sonra ise Zeynep'in babası öfkeyle bana haber yollamıştı. Gelsin kızımı istesin demişti. Ama babam bu defa kesin konuşmuştu. Ben o kapıya bir daha gitmem demişti. Zeynep ise bunu duyunca çaresizce bana haber yollamıştı. Gelsin beni kaçırsın demişti. Ama ben gitmemiştim. Çünkü artık ona güvenim kalmamıştı. O başkasıyla evlenmeyi kabul etmişti. Beni bir kalemde silmişti. Buna en başta gururum izin vermemişti. Ona artık seni istemiyorum çünkü sana güvenmiyorum demiştim.
O günden sonra da hiçbir şey eskisi gibi olmamıştı. Şu an aradan on iki yıl geçti. Ben hala evlenmedim. İçimde bir boşluk var ve o boşluğu hiçbir şey dolduramıyor. Ne kadar zaman geçerse geçsin, o ağacın altındaki günü, Zeynep'in gözlerindeki bakışı bir türlü unutamıyorum. Bazen eğer o gün benimle kaçsaydı, belki bambaşka bir hayatımız olurdu. Belki çocuklarımız olurdu, belki de şimdi yanımda olurdu diye düşünüyorum. Ama sonra bir bakıyorum ki olmadı işte. O korktu, ben kırıldım. Ve hayat aramızdan akan bir nehir gibi geçip gitti. Zeynep şu an hala babasının evinde yaşıyor. Köyde herkes de onun hikayesini biliyor ama hiç kimse yüzüne bir şey söylemiyor. O da gündüzleri annesine yardım ediyor, akşamları ise sessizce oturuyor. Bazense tarlanın kenarında onu görüyorum, o da sanki beni fark etmiş gibi hemen arkasını dönüyor. O an içim burkuluyor ama yanına gidemiyorum. Çünkü bazı yaralar ne kadar zaman geçerse geçsin hiç kapanmıyor. Bazen geceleri yıldızlara bakarken de aklımdan gerçekten seven insan kavuşmak için savaşırdı. O savaşmadı. Belki korktu, belki de pes etti diye geçiriyorum. Ama ben pes etmemiştim. Sadece kırılmıştım. Ve şimdi onun o günkü kararının bedelini ikimiz de ödüyorduk. O bu bedeli susarak ödüyordu, ben de unutamayarak ödüyordum.